31 Mart Pazar günü saat 08'de başlayacak olan oy kullanma işlemi öncesinde okullarda sınıflar hazırlandı. İl ve ilçe seçim müdürlükleri tarafından verilen eğitimlerin sonunda sandıklar ve oy kullanma kabinleri okul görevlilerine teslim edildi. Okul görevlileri teslim edilen sandık ve kabinleri yerleştirdi. Sınıfları temizleyen görevliler kabinleri kurarak sandıkları yerleştirdi. 31 Mart 2024 tarihinde Mahalli İdareler Genel Seçimlerinde Kastamonu'da İl Belediyesi ile 19 ilçe belediye başkanlığı seçiminin yanı sıra İl Genel Meclisi, Belediye Meclisi ve muhtarlıklar için seçmen sandık başına gidecek. İl genelinde 87.917 seçmen 1654 sandıkta oy kullanacak. Seçmen oylarını okul binalarında kullanacak. Seçim güvenliğini ise jandarma, polis sağlayacak.